Evet arkadaşlar, bileşke fonksiyonlara geldiğimizde ise şunları söyleyebiliriz. Burası çok önemlidir. Neden önemlidir? Çünkü e, dershanede de hani öğrencilerin en çok sorduğu sorulardan, daha doğrusu en çok yapamadığı soru tiplerinden bir tanesi bileşke fonksiyonlardan bir tane bileşke fonksiyon, yani bileşke fonksiyonlar konulardan bir tanesidir. Şimdi arkadaşlar ben size buradan bir yöntem geliştirdim. Bunu dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Eğer olmazsa durdurup tekrar dinleyin. Ee, ondan sonra eğer e, sorularınız olursa yine e, video kanalım aracılığıyla bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şimdi normalde f fonksiyonu f iki sağdan bakıyorum. Doğru mudur? Doğrudur. Buradan direkt gidip ikiye sağdan nereden geldiğini görmek istiyorum. Tren gibi düşünün arkadaşlar. Bakın sağdan geliyor. Doğru mudur? Sağdan geldiği zaman bunun cevabı ne oluyor? bir oluyor. Peki nereden geliyordu? Alttan geliyor tren. Alttan geldiği için soldan bakacağım bir sonraki aşamada. Şimdi şuna bakacağım. bire soldan bakacağım arkadaşlar. bire soldan baktığım zaman bakın tekrar şöyle bir çizgi çektiğim zaman soldan gelen grafik kimdir? Budur ve bunun cevabı üçtür arkadaşlar. Bakın aynı mantıkla tekrar yapıyorum. ikiye soldan bakıyorum. Yani e, f e, ikiye soldan baktığım zaman e, limit ikiye soldan bakıyorum. Bakın ikiye soldan baktığım zaman bu sefer nereden bakıyorum? Geliyor iki. Bunun cevabı da iki oluyor. Peki tren yine nereden geliyor arkadaşlar? Alttan geliyor. Alttan geldiği için yine soldan bakacağım. Şimdi f iki soldan. Soldan. Cevap yani iki, iki oluyor. Yine soldan baktığım zaman yine cevap arkadaşlar iki oluyor. Başka bir perspektiften bakalım arkadaşlar. Bakın şu şöyle f fonksiyonu, f fonksiyonu, f sıfıra sağdan yaklaşıyor. Tamam mıdır? Sıfıra, yak, sıfıra sağdan nasıl yaklaşır? Arkadaşlar sıfırı buldum. Sağdan kim yaklaşıyor? Buradan yaklaşıyor bakın. Şöyle çizgi çektim, sıfırı gördüm. Sağdan gelen grafik kimdir? Budur. So, sağdan geliyor ve bunun cevabı nedir arkadaşlar? Eksi birdir. Peki arkadaşlar, eksi bir ise eksi bire nereden bakacağım? Soldan mı sağdan mı? Tren nereden geliyor arkadaşlar?
Yukarıdan geliyor. O zaman eksi bire sağdan bakıyorum. Arkadaşlar burayı yazmayı unutmuşum. Eksi bir. Eksi bire sağdan baktığım zaman sağdan gelen grafik kim? Şur. Sağdan geliyor, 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 geliyor. Ve kime denk geldi arkadaşlar? ikiye. Yani şuranın sonucu iki olacak. Peki ben f ikiye bakacağım ama ikiye sağdan mı soldan mı? Tren nereden geliyor arkadaşlar? Yukarıdan geliyor. Yukarıdan geldiği için f iki diyorum. Şimdi f ikiye sağdan baktığım zaman, f ikiyi sağdan baktığım zaman arkadaşlar, iki sağdan baktığım zaman cevap iki olacaktır. Bir de şu şekilde cins sorular da gelebilir. Böyle saçma sapan bir şey. F x eksi bir. X olduğu zaman görüyorsunuz. Yani ben sıfır götürecektim, sağdan bakacaktım ama x eksi bir. Buradan da bakın dikkat ettiyseniz f eksi x olmuş. Yani tamamen e, huy değiştirmiş yani. <clears throat> Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şuna öyle bir değer vereceğim ki yani sıfırın hemen sağında, yani sıfırdan büyük sıfır nokta bir diyeyim. Tamam mı? Götürüp yerine yazdığım zaman sıfır virgül bir eksi bir ne olur arkadaşlar? Eksi sıfır virgül dokuz değil midir arkadaşlar? sıfır virgül dokuz eksi birin neresinde? Sağında. Eksi birden büyük. Şimdi arkadaşlar bunun için eksi bir ve sağdan bakıyorum. Doğru mudur? Doğrudur. Bakın. Umarım anlamışsınızdır. Sıfıra en yakın değer seçiyorum. sıfır nokta bir. Götürüp yerine yazdığım zaman sıfır eksi dokuz, sıfır eksi dokuz çıkıyor. Eksi dokuz eksi birin neresinde? Sağında. Sağında olduğu için yani eksi birden büyüktür. Eksi birin sağında olduğu için eksi bire sağdan bakıyorum. Yani sağdan yaklaşacağım. Ve bu da kime karşılık geliyor? bir arkadaşlar. Şimdi eksi bir, eksi bir direkt götürüp yerine yazdığım zaman eksi bire soldan yaklaşacağım. Doğru mudur? Doğrudur. Eksi bire soldan yaklaşmak ne demekti? Az önce bir şey göstermiştim. sıfır virgül dokuz mu? sıfır virgül dokuz. Doğru mudur arkadaşlar? Eksi bire soldan. Pardon, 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 pardon. Eksi bire soldan. Eksi bir virgül bir gibi bir değerdir. Yani eksi birden küçük bir değer. Eksi birden küçük bir değer götürüp yerine yazdığım zaman f ne oluyor arkadaşlar? Eksi ile eksinin çarpımı artı bir virgül bir. Bu da nedir? birden büyük değil midir? Yani bu da biri sağdan yaklaşacağım. Anlatabiliyor muyum? Evet. bire sağdan yaklaştığım zaman arkadaşlar kimdir bu? Yani bir noktasından ve sağdan kim geliyor? Bu. Ha, karşılığı, karşılığında y fonksiyonunda ne var? sıfır var. Burası da sıfır. O da eşittir bir, sıfır daha bir oldu arkadaşlar.